Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü daha beraberiz arkadaşlar. Bu videoda baştan da gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı mücadelesi diye bir etkinlik getirdi arkadaşlar Brawl Stars. Bugün onu inceleyeceğiz, ona bakacağız arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi ben e, deneme amaçlı bir el girdim arkadaşlar ve kaybettim. Bu arada ödüller baya güzel yani. Yani üç zafer aldığınız elmas kapmacada bir e, yıldız gücü falan filan veriyor arkadaşlar. Burada sıcak bölge falan bütün etkinlikler var. E, var ve bunları tamamladığınızda arkadaşlar size e, Rosa'nın kostümünü veriyor. Biliyorsunuz ki Rosa'nın hiçbir kostümü yok arkadaşlar. Hatta hemen şuradan bakalım. Bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Yani gördüğünüz gibi e, Rosa'nın hiçbir kostümü yok arkadaşlar. Yani Brawl Stars sonunda getirdi. E, bir dakika abi, şöyle hemen bakalım. Bir daha bakmak istiyorum. Evet. E, güzel bir kostüm açıkçası. Yani ben almak istiyorum. E, şu anda üç kere yenilgi hakkım var. Yani o üçü dolduğunda G G oluyor yani. Neyse. Şöyle bir el girelim hemen ve sizler de video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. İnşallah internetin gazabına uğramayız. Bakalım internet nasıl? İnternet güzel. Bu arada aksesuar vermiş bir tane. Ee, fazladan hasar veriyor sanırsam bu. Az önce girdiğim yani ee, gördüğüm kadarıyla öyle abi. Daha fazla hasar veriyor diye düşünüyorum. Ee, bir dakika abi. Bizim takım şu an iyi bu arada. Yani B falan var, Rosa var. Ee, dediğim gibi abi Rosa'nın o kostümünü istiyorum açıkçası. Yani ödüller de güzel. Yıldız gücü altın falan filan. Yani ben bayağı beğendim abi etkinliği de. Ee, bir dakika abi şöyle seni ben bir alacağım. Lan ne oldu lan orada? Ha. Ee, ne ya abi? Adı neydi lan? Heh, Tik. E, Tik'in ultisi bayağı hasar veriyor arkadaşlar. Bu arada e, Minecraft videoları çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Skyblock. E, yani beğenirsiniz arkadaşlar, devamını çekeceğim. Yani umarım beğenirsiniz. Canlı yayınlar falan da açmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden e, kesinlikle şimdiden abone olup e, yerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan abi ultiyi basacağım ben, bir Barley'e basacağım cidden. Evet, güzel bir şekilde hasar verdim. Rosa alır artık onu. Tamam, Tik ben de abi. Ee, tamam tiki aldım da abi Tara manyak gibi vuruyor ya valla. Yani oyunu verdik diyebilirim. Orada çok büyük bir hata yaptım biliyorum arkadaşlar. Bakalım e, bu arada dört beş part girmeyi düşünüyorum şu anda. Yani inşallah kaybetmeyiz. Dur dur dur, Tara öldü, tamam, güzel güzel güzel, topla abi tap. Abi yapma ya valla. Lan Tara geldi, lan Tara geldi. Oğlum ya abi vallahi böyle bir şey olamaz. Şu Tik'in ultisinden bıktım abi, vallahi bıktım ya.
Ya ulti boşa gitti diyecektim. Evet, boşa gitti abi. Şu an Colette'i kullanamıyorum yani. Elimde Colette var ve kullanamıyorum. Ee, neyse bu elde kaybedersek diyecektim. Ne oluyor lan? dokuz elmasımız var. What? Rosa sen adamsın kardeşim. Adamın dibisin. Allah helal olsun. Ben şöyle ulti basayım da. Karşıda en tehlikeli rakip şu anda zaten Tara abi. O, tam öldük. Zaten kazandık abi. Bitti hadi bit. Bir de son dakika ölüyormuş diyecektim. Tamam güzel. İlk elimizi aldık arkadaşlar. Şuradan ödülümü de almak istiyorum açıkçası. Evet, yetmiş beş altın verdi. Güzel. Bu arada arkadaşlar on yedi bin kupaya doğru gidiyorum. Yani bayağı geliştim artık Brawl Stars'ta. Yani Minecraft videoları atı, e, Minecraft serisine başladığım zaman arkadaşlar Brawl Stars videoları gelecek mi derseniz güncelleme videolarını çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani yeni gelen özellikleri çekmeyi düşünüyorum. Yani öyle bakalım. Evet. E, yetmiş, yetmiş beş altınımızı aldık. E, birazdan bir daha gireceğiz bakalım. Üçüncü zafere kadar gidebilecek miyiz abi? Umarım gideriz. Yani Colette'le kaybedersem Tara'ya geçeceğim. Çünkü Tara elmas kapmacada bayağı iyi bir karakter arkadaşlar. Ee, bakalım şöyle gidelim. Evet, yine aksesuara bastım. Aksesuar ne işe yarıyor abi? Şu an onu bilmiyorum. Ay, bakmadım da yani. Abi yalnız Jackie orada nasıl ölmedi lan? Bir dakika bir dakika. Bizde bu arada yine e, Rosa var. Yani Rosa abi manyak bir karakter ya. Ultisi özellikle. Bir dakika bir dakika şuradan Tick'in ultisi geliyor, evet. E, bizden kim öldü abi? Bu arada e, oyundaki karakterlerin adlarını unutmaya başladım abi. O kadar uzun zamandır girmiyorum ki. Ya uzun zaman dedim arkadaşlar, en fazla iki haftadır girmiyorumdur. E, şöyle Dynamike'ı alalım abi. Çok canımı sıktı vallahi ya. İkide bir. Evet. Colette'in ultisi sağ olsun abi. Neyse şöyle gideceğim abi. Odaklanamıyorum bu arada. Konuşurken odaklanamıyorum abi. Kusura bakmayın. E, bu elde alacağız galiba. Bu arada e, Rosa'nın ölmemesi lazım abi. Yalnız çok tehlikeli takılıyor. Vallahi bak şimdi ölecek. Al işte öldü. Geri zekalı. Aga ne yapıyorsun sen? Vallahi ben anlamadım. Oğlum o kadar elmasın var. Geri zekalı. Niye oraya gidiyorsun? Abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi. Abi böyle oyunculara sinir oluyorum abi cidden. Tamam. Hatanı telafi ettin evlat. Ya illa gelecek vuracak bana ya vallahi. Şimdi neyse bir daha ölürse şu Rosa vallahi bir daha ölürse abi çıkacağım oyundan. Şuradan vur abi vur.
Tam güzel. Şuradan Dynamike ne yapıyorsun aga ya? Valla Dynamike de gelmiş orada hasar vermeye çalışıyor. E, tamam abi, güzel bir şekilde kazandık. Rosa'yı korumam korumam lazım şu anda. Yani bir daha ölürse cidden sinir krizi geçireceğim. Evet kazandık. Şöyle şey de koyayım. Emoji koydum da niye onu koydum bilmiyorum. Şunu koy abi. Evet arkadaşlar, ikinci galibiyetimizi aldık. Güzel bir şekilde bakalım. Son bir el daha gireceğim. E, bu sefer daha bir Tara'yı ya da Ginny'yi alayım. Bir dakika Ginny. E, nerede? Ya da Sprout alak aga ya. Vallahi Sprout'la hiç girmiyorum şu sıralar arkadaşlar. Sprout'u özledim açıkçası. Dediğim gibi bu arada video like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. E, Imposter olma videosunda tam seksen like gelmiş arkadaşlar. Hepiniz adamın dibisiniz. Yani seksen like açıkçası cidden beklemiyordum yani. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani ikinci bölümünü çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Abi bir dakika lan, bizdeki herkes öldü. Abi nasıl öldü onlar ya valla. Galiba takımım noob şu anda ya da karşı takım çok iyi. Bir dakika ben biraz burada pusacağım. Karşıda Jesse var. Aynen Jesse'ydi adı. Ee, şöyle biraz vuracağım bakalım ne olacak. Diyeceğim de abi manyak manyak gibi oynuyorlar ya valla. Biz direkt verelim abi oyunu. Bu ne lan? Bir dakika. Şu anda biraz odaklanmam gerekiyor arkadaşlar. Diyeceğim odaklanmam bir hiçbir işe yaram. Bir dakika, canları çok az abi, bir dakika. Tamam. Hadi mister P de ölsün. Tamam hadi. Lan öl. Lan abi what the fuck? Ölmüyor lan. Abi şaka gibi lan. Ne? Abi hem bak, hem mister P'nin ultisi var hem de Jesse'nin ultisi var abi, ben anlamadım. Adamlar her şeyi koydu abi, what? Tamam yine abi vallahi bıktım şu mister P'nin ultisinden bıktım abi vallahi. Adam her yere koyuyor abi, şaka gibi. Dur. Ee, şuradan Jack, Jesse'yi aldım aldım yoksa oyun gider. Tamam üç yüz canla kurtuldu, şaka gibi. Oha. Abi Jesse'nin ultisine bakın lan. Taramalı pompa gibi. Taramalı pompa ne oğlum, neyse. Ee, şuradan evet abi güzel bir şekilde kaybet. Oha bir dakika bir dakika bir dakika. Abi şu an inanamıyorum, bir dakika. Neredesin? Oğlum son dakika öldürdüm lan. Abi bildiğiniz adamı son dakika, son dakikada değil son saniye arkadaşlar. Son bir saniye kalmıştı, adamı öldürdüm bildiğiniz. Ama hiçbir işe yaramadı. Yani takım mal abi, bildiğiniz takım mal. Ee, evet ikinci mağlubiyeti aldık. Bir dakika ben Sprout almayacağım abi. Sprout hiçbir işe yaramıyor. Ee, en mantıklısı arkadaşlar sanırım.
Sanırım en mantıklısı B'yi almak. Bence de abi B'yi alalım bakalım. B ile bayağı iyi oynuyorum açıkçası. Yani bunu da kaybedersek artık Mortis alacağım cidden. Ee, takımda Rosa var. E, Jacky var. Abi takım şu an çok uyumlu yani. Ee, tank görevi yapan yani biliyorsunuz. Yani canı fazla olan. Oğlum nasıl gördün lan beni? Nasıl vurabiliyorsun yani? Ultiyi bu arada niye oraya... Ulti diyorum. Aksesuarı niye oraya bastım bilmiyorum. Bu arada intikamımı aldım arkadaşlar az önce. Beni öldürmüştü arkadaş. Ve ben de intikamımı aldım. Ee, bakalım biraz ilerleyeceğim. Bu arada son part arkadaşlar. Bunu kazanırsak video bitirmeyi düşünüyorum. Biraz kısa video oldu, kusura bakmayın. Hemen çekmek istedim. Ne oluyor lan, o ulti kimindi lan? Bir orada manyak bir şey bastı ama neyse. Aa, B'nin aksesuarı mı abi? Hangi aksesuar lan o? Bir dakika. Ölme ölme ölme. Neyse. En azından elmasları tekrardan biz aldık. Güzel. Ee, bir elmasa ihtiyacımız var. Evet, yine mister P'nin ultisi. Vallahi bıktım aga vallahi. Bir dakika. Abi lan Leon nasıl vuran abi? Bir o kadar şey bir karakter ki abi. En ufak şeyde ölüyor. Bir dakika lan, kaç kişi geldiniz oğlum? Rosa ölürse var ya biz biteriz bak. Çok ciddiyim, biteriz. Evet öldü. Lan ne oluyor oğlum? Üçüncü Dünya <laughs> Savaşı. Arkadaşlar üçüncü Dünya Savaşı çıktı bildiniz. Bir dakika. Tamam. Ağla kardeşim, aldım. Evet, mister P geldi. Neyse abi biz kazandık her türlü zaten. Şöyle bir emoji de bastım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde kazandık oyunumuzu. Ee, bu video bayağı kısa oldu bu arada, kusura bakmayın. Hatta son bir el gireceğim arkadaşlar çünkü cidden çok kısa oldu. Bir el daha gireceğim sizler için. Ee, bu sefer de şey alacağım, Mortis alacağım. Ee, Tiki mi alsak abi şu an onu düşünüyorum. Rosa'yı al ya. Rosa bugün bayağı iyi arkadaşlar. Herkes onu kullanıyor. Bakalım nasıl olacak bu el. Yani yıldız gücüne de ihtiyacım var biliyorsunuz dükkan kısmında. Bu arada map bayağı güzel lan. Yeni gelen bir map sanırım, bilmiyorum. Ee, bayağı güzel olmuş bu arada cidden. Beğendim. Lan sıcak bölgeymiş bu lan. Ben de diyorum elmas kapmacada nasıl böyle bir map olabilir? Evet. Sıcak bölge etkinliğiymiş. Ölmezsek iyidir diyecektim, öldük abi. Ee, büyük ihtimal kaybedeceğiz. Çünkü adamlar ortayı basmış durumda.
Neyse abi, son el dediğim gibi arkadaşlar. Videoya like atmadıysanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Adamlar şu an pusu kurdu abi ortada. Gel oğlum bir dakika lan, bir geleyim bir geleyim bir dakika ya. Oğlum adamlar öyle bir barikat kurmuş ki. Hani adımınızı attığın anda ölüyorsunuz abi. Böyle bir şey yok. Bir dakika, nasıl alabilirim bu şu an bunları, onu düşünüyorum. Frank bir ulti atsa var ya çok rahat bir şekilde alırız. Bir daha da gelemezler yani, ciddiyim. Ortaya alan yaşıyor yani. Evet, internet sağ olsun arkadaşlar. Ben de diyorum internet ne zaman boka saracak. Neyse. Buraya da ulti bastım. Ulti diyorum ya, aksesuar. Gelin artık lan, adam gibi savaşın oğlum benimle. Teke tek gelin. Bitti abi, kaybettik. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum adamlar bir kere ortaya geçirdi. Oyunu kazandılar. Neyse abi, son bir kere daha kaybedersem e, G G yani. Neyse arkadaşlar, güzel video olduğunu düşünüyorum. Yani ben şansım yaver giderse arkadaşlar, yani şu Rosa'yı alabileceğimi düşünüyorum. Zaten alırsam illa video çekerim. Dediğim gibi video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir etkinlik olmuş. Brawl Stars'a da çok teşekkür ederim. Cidden güzel bir etkinlik olmuş arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi video like atmayı unutmayın ve bay bay.